Evet, herkese merhabalar. Ben Samet. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir aranızda yoktum. Hala da olmayacağım. Bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle ben de Diyarbakır'da Usta Birliği'mde İnşallah Allah nasip ederse Kazan Dairesi'nde görevimi yerine getireceğim. Onun dışında sizlere bu videoda askerlik döneminde neler yaptım, neler biriktirdim anı olaraktan bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şu anki psikolojik durumum ne, e, neler yapıyorum, ne olacak, ne bitecek bunlardan biraz bahsedeceğim sizlerle, sizlere daha doğrusu. Ama şunu öncelikle söylemek istiyorum ki sizleri gerçekten de çok özledim. Çünkü sivil hayat benim için çok aktif geçmişti, geçiyordu yani. Birden disiplinli ortama, askeri ortamına girince gerçekten de insanın psikolojisi bir alt üst oluyor. Bir de orada tuşlu telefon şu anda yanımda değil. Tuşlu telefon kullanıyoruz. Akıllı telefonlarımızı götüremiyoruz. Ondan kaynaklı olaraktan da sosyal medyayı da çok aktif kullandığımdan dolayı bir düşüş yaşadım gerçekten de. Şöyle bahsedeceğim biraz sizlere askerliği. Kütahya Hava Eğitim Tugay Komutanlığı'nda ben yaptım ve tamamlamış bulunmaktayım. kırk iki günlük bir eğitimim oldu. Kaloriferci olduğum için, kalorifer sınıflandırmasına girdiğim için kaloriferci olaraktan şöyle oldu. Normalde yirmi bir günlük acemi sürecimiz oluyor. Ama ben kaloriferci olduğum için yirmi bir gün daha ekstra bir kalorifer eğitimi almam gerekti. Ama onun dışında tabii ekstra bir yoğunluğumuz vardı. Çünkü biz biraz şanssız döneme denk geldik. O şanssız dönemde aslında bizim için güzel deneyim kattı, anı biriktirdik ama bir bakıma da bizim için gerçekten de zorlayıcı bir dönem oldu. Çünkü denetim haftasıydı. Kom- büyük komutanlar, tüm generaller, onların üstleri, altları, herkesi geldi ve denetimde bizlere sorular sordular. E, verilen emirleri yerine getirmemiz gerekti. Askeri ortam incelendi, Tugay Komutanlığı komple incelendi. dört günlük bir serüvendi. Ama sadece biz bir gününde dahil olduk. Yürüyüşler yaptık vesaire vesaire. E, giydirildi bölükler kontrol edildi, çantalar açıldı, işte koğuşlar kontrol edildi vesaire vesaire. Muhasebesi, e, ilaçları vesaire her şey yani anlatamam size şu anda. Her neyse oraya girmeyelim çok fazla. Ee, bazen de şimdi videoda kesmeden direkt kırpmadan da yayınlamak istiyorum. O yüzden şu anda bu şekilde oluyor. Bir on dakika konuşacağım böyle, bilginiz olsun ve zaten videoda da göreceksiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Hastayım. Hala iyileşemedim. otuz beş kırk gündür yaklaşık otuz beş kırk gündür hastayım. Vallahi iyileşemiyorum. Kütahya gerçekten çok soğuk bir kentmiş. Orada bir tane Samet abim vardı, üniversite okumuştu. Çok soğuk diyordu, çok dikkat et diyordu. Hatta Kütahya'da yaşayan bir arkadaşım var. O bana dedi, Samet burayı çok, burada çok dikkatli ol, hava soğuk burada vesaire vesaire demişti. Ben de ona özellikle şey demiştim. Ee, benim, ben enerjimle ısıtırım Kütahya'yı, merak etme diye demiştim ama ısıtamadım. O aksine beni üşüttü. Isıtamadı yani. Hastalığım da hala iyileşemedi. Aksine Büyük bir öksürük durumum söz konusu. Bir türlü toparlayamıyorum. Orada da hastaneye gittim, buraya geldim, hastaneye gittim. Tekrardan serum yedim, ilaçlar alıyorum. Şu anda takviyeler alıyorum. Aktardan şimdi bir tane şey aldık. Neydi o? Ee, adını unuttum ama aklıma gelirse derim. Kozalak şurubu, kozalak şurubu. Heh, şimdi geldi. Kozalak şurubu aldım. Onu içtim. Biraz sanki faydasını görüyor gibi oluyorum. Biraz azaldı yani öksürüğüm vesaire. Azaldıdan ziyade bir kere içtim ama bir hissiyatı en azından iyi yönde olduğu gibi hissediyorum şu anda. Bakalım inşallah düzelirim. Her neyse, şöyle bahsedeceğim sizlere askerlikle ilgili. Ben Acemi Birliği'ni kırk gün yaptım. Az önce de belirttim. Kaloriferci olarak tamamladım ve sertifikamı aldım. Ve Usta Birliği'mde Diyarbakır çıktı. Diyarbakır'a gideceğim ve dört buçuk aylıkta orada bir usta birliğim olacak. Orada bir serüven geçireceğim. Nasıl olacağını tam olarak bilmiyorum ama zaman hızlı geçeceğine inanıyorum. Yani öyle olmasını diliyorum. Çünkü eğer zaman geçmezse benim çıldırma dönemlerim araya girer. Yani kafayı yerim diye düşünüyorum. Ama kaloriferci olduğum için işim biraz basit ve kolay. İnşallah bir aksilik olmazsa Diyarbakır'da da kaloriferci olarak devam edeceğim. Herhangi bir aksi bir durum olmadığı sürece. Ee, bulunmuş olduğum yer çok güzel, yapacağım iş çok basit. Ekstra olaraktan örnek veriyorum sizlere, bizim Kütahya'daki gezdiğimiz kazan dairelerinde mesela televizyonu vardı. E, duş yedi yirmi dört alabiliyorsun istediğin zaman. Yatma yeri vardı, mutfağı vardı. E, ekstra olarak oturma yerim vardı. Yani sandalye olaraktan vardı, masam vardı vesaire vesaire. O şekilde güzel vakit geçiriyorsun. Yani güzel vakit geçirmek için tasarlanmış bir yer aslında. İnşallah Diyarbakır'da da öyledir. Şimdi sabah saat yedi kırk beşte uçağım var. yedi kırk beşte uçağa bineceğim. Doğru Diyarbakır'a geçeceğim. Onun dışında şöyle, biz gerçekten de zor bir döneme geldik. E, yemin töreninden sonra bizim denetim haftamız başlayacağı için son zaman diliminde kaçıydı? on sekiz Aralık'ta yemin törenim, e, pardon on sekiz Aralık diyorum. on sekiz Aralık'ta denetim günümüz başlıyordu. Onun için büyük bir hazırlık aşamasına girdik. Ve anlatamam size. Biz aslında eğitim yoğunluğundan zorlanmadık. Biz orada soğukla mücadele ettik. Tabii gerçekten Kütahya'nın ne kadar soğuk olduğunu o zaman daha net bir şekilde anladım. Anlatamam sizlere. Örnek veriyorum. Şöyle örnek vereceğim sizlere. Zaten sabah beşte uyanıyoruz. E, tıraşımızı oluyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi biraz sakallarım büyüdü. Birazdan duşa gireceğim. Sakal tıraşı olacağım. Her neyse. Şöyle tıraşımızı oluyoruz. Gündelik yaşamımızdan en azından bahsedeyim sizlere neler yapıyoruz vesaire diye. Şu şekilde oluyor. E, tıraşımızı oluyoruz. Saat beşte uyanıyoruz. Tıraşımızı oluyoruz. Yatağımızı yapıyoruz. Kamuflajlarımızı giyiyoruz. Hemen aşağı iniyoruz. Sıra oluşturuyoruz. E, ve içtimamız başlıyor. İçtima alınıyor. Sayı alınıyor. Sayıdan sonra gidiyoruz yemekhane önüne. Yemekhane önünde nöbetçi astsubayımız geliyor. E, bizlere işte hem e, şey E, neydi? Allah'ımıza hamdolsun, milletimiz var olsun diye bir yemek duamız var. Onu yapıyoruz. Duamızı gerçekleştiriyoruz. Ve nöbetçi astsubay da bizi sayıyor işte, kontrol ediyor. Tamamsa tamam diyor. Ondan sonra yemekhaneye giriyoruz. Yemekhanenin yemekleri ben beğendim. Beğenmeyenler de vardı. Hatta şöyle örnek vereyim. Kalbim kadar et yemişliğim bile oldu yani. Gerçekten de güzel beslendim yani. Benim için yemekler güzeldi. Bazıları için yemekler kötüydü diyorlar bazı insanlar. Onlar genellikle kantinden yedi ama ben hiç kantin uğramadım gibi bir şey yani. Genellikle hasta olduğum için pastil falan aldım yani. Onu diyebilirim. Onun dışında ekstra çok bir abur cubur tarzında veya kantinde işte tost most tarzında bir şey yemedim yani, öyle söyleyeyim sizlere. Her neyse, e, yemeğimizi yedikten sonra direkt bir buçuk saatlik bir aramız oluyor. O sırada herkes sırayla koğuş koğuş, ondan sonra şey oluyor. Adı neydi? Mıntıka temizliği. İki tane iç mıntıka temizliği var. Tuvaletleri yıkayan, bir de koğuşta bölük önünde işte koridor düşün. Okul gibi düşün. Sınıfa koridor e, sınıfın ay pardon okul gibi düşün. Katın koridorunu temizliyorsun. Merdivenleri temizliyorsun. Yerleri temizliyorsun vesaire vesaire. Onun dışında bir de dış mıntıka alanımız var. Dış mıntıka alanında da işte yerdeki çöpleri, sigara izmaritlerini vesaire vesaire sabah saatlerinde topluyoruz. <clears throat> Susadım. Videoyu kesmeyeceğim. Böyle devam ediyorum. Saçmalamış olabilirim ama bu şekilde ilerleyecek. Belki yarıda da kesip izlememiş de olabilirsiniz. Yine de canınız sağ olsun ama ben paylaşmak istiyorum. Her neyse, saat sekizde şeylerimiz geliyor bizim. Büyük komutanlar, astsubaylar, uzman çavuşlarımız geliyor. Saat sekiz buçukta da içtimamız başlıyor. sekiz buçukta içtima bittikten sonra direkt eğitim alıyoruz. Ya silahlı eğitim alıyoruz ya da normal işte sıra yanaş, sıra açıl vesaire vesaire. Sağa dön, yürüyüş mesela örnek veriyorum. Onunla uygun adımda yürüyüşler vesaire vesaire yürüyoruz. Bu on bir kırk beşe kadar devam ediyor bu eğitim. Aralıklarla molalar veriyoruz. Daha sonrasında öğle yemeğimiz var. Öğle yemeğimizi yiyoruz. Hafta içleri öğle yemeğinde genel olarak ağırlıklı et, tavuk, köfte tarzında oluyor. Ama akşam yemeklerinde genellikle kuru fasulye, nohut tarzında oluyor. Örnek veriyorum. Onun dışında hafta par akşamları öyle oluyordu işte. Hafta sonu da akşamları güzel, öğlenleri taze fasulye işte kuru fasulye falan oluyor. Genellikle akşam hafta sonu akşamları genellikle et yiyoruz ya da tavuk yiyoruz vesaire, köfte yiyoruz yani. Her neyse, bu detayı geçelim. Bu detaydan sonra şöyle bir durum oldu. Yani her neyse şöyle bir durum oldu diyorum ya, kafam karıştı. E, arada müşteri temsilcisi olduğum için geçmiş zamanda onun bir alışkanlığı da dilime sürüşüyor yani. Her neyse, daha sonrasında ne oldu size onu söyleyeyim. Ha, on iki on bir kırk beşte işte içtima alınıyor. O bir buçuğa kadar bir molamız var. Bir buçuktan sonra tekrardan eğitim alıyoruz. Akşam beşe kadar. beşten sonra e, dinlenmemiz var. Çünkü beşte uzman çavuşlar işte komutanlar vesaireler gidiyor. E, bizler de dinlenmeye çekiliyoruz. Ya da duşumuz varsa o saat diliminde duşlarımızı alıyoruz. Duşa giriyoruz vesaire vesaire. Ya da kantine gidiyoruz. Bir şeyler yapıyoruz yani, öyle söyleyeyim. Yat içtiması da dokuz gibi alınıyor. Onda da herkesin yatmış olması gerekiyor. O şekilde tasarlanmış bir sistemden bahsedebilirim sizlere. En azından Kütahya Hava Eğitim Tugay Komutanlığı'nda bu şekilde diyebilirim. iki üç gün gittiğimde beni zorladı. Ailem özleminden ziyade asker disiplinli bir ortam olduğu için ve oradaki komutanlarımız Allah'a şükür çok iyilerdi ama bir tane üsteğmenimiz vardı. O biraz şeydi, e, bayağı bir sert, disiplinli. Ondan sonra biraz bizleri zorlayan bir yapısı vardı. Yani aslında bunu şey olarak söylemek istemiyorum ama biraz iticilik vardı yani. Seviyorum der, seviyorum sizleri derdi ama aşağılama gibi durumlarda olabiliyordu o komutanla ilgili. Her neyse, çok fazla o şeye girmeyeceğim zaten. Ama böyle bir durum yaşandı yani, sadece bir komutandan kaynaklı. Onun dışında diğer bütün komutanlarımız çok neşe neşe kaynağımızdı yani. Onlar, şöyle söyleyeyim, orada zaten sövmek serbest, komutanlar fena sövüyordu orada. Komediydi yani. Bizim için gerçekten de komediydi yani. Adamlar küfür ediyor, biz adamın küfrüne gülüyoruz yani, öyle söyleyebilirim. Ama harika bir ortamdı. Güzel anılar biriktirdik orada da. Onun dışında denetim haftamız olduğundan dolayı bizlere ekstra olaraktan çok yüklenildi. Normalde çok fazla büyük bir eğitim almadık. Genel olaraktan almış olduğumuz eğitimleri sürekli sürekli tekrar ettik. Çünkü aynı anda senkronize bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor diğer askerlerle birlikte. Ondan kaynaklı çok ekstra işler yaptık. Yağmur yağdığında mesela bizlere Allah razı olsun hemen içeri alıyorlardı. Gerekirse koridorda eğitim görüyorduk ya da dinlenmeye çekiliyorduk. O şekilde ilerliyorduk. Ekstra olaraktan hoşuma giden şey askerde şunu söyleyebilirim. Her içtimada derdi sıkıntısı olan var mı diye bizlere sorular yöneltiyorlardı. Ee, hemen derdi sıkıntısı olan varsa parmak kaldıraraktan tekmilini veriyor ve o şekilde de ilerletiyor. Yani söylemek istediğini, sormak istediğini ya da derdi veya bir sıkıntısı varsa onu söylüyor ve hepimiz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Askerler olarak da, çavuşlar olarak da, komutanlar olarak da herkes aynı şekilde gerçekleşiyor. Onun dışında bütün komutanlarımız, çavuşlarımız çok iyiydi. Allah razı olsun onlardan. Bizlere gerçekten de çok güzel eğitim verdiler. Onlar bizim neşe kaynağımız oldu. Ha, bazen sinirlerimize hakim olamadığımız zamanlar da oldu yani komutanlar açısından. Çünkü bazen yüz doksan kişiyle e, işler yürüyor. Yüz, daha doğrusu yüz doksan kişilik bir bölükte kalıyorduk biz. yüz doksan kişilik bir bölükte kaldığımızdan dolayı şöyle bir durum söz konusu oluyor. Herkes aynı insan tipi değil. Karakterler değişik. Bazıları yaramaz, bazıları e, şey olmuyor, işte yapamıyor, beceremiyor. Beceremedikleri için ekstra olaraktan e, bağırmalar, çağırmalar oluyor. Ama güzel bir şekilde zamanımızı e, doğru bir şekilde kullandık. Yürüyemeyenler oldu mesela. E, ondan sonra yapamayanlar oldu ya da hastalığı, sağlığı bozuk olan insanlar oldu. Onları direkt arka plana temizliğe verdiler, yemekhaneye verdiler vesaire. Ben de bu arada yemekhaneye gittim. Yemekhane dediğimiz iş mangasına ayrılıyoruz. İş mangasında da şöyle, yemekhanede e, askerlerimize yani bizlere, bizler yemek dağıtıyoruz. Çorbasından tut, ondan sonra makarnasına vesaire vesaire, meyve suyundan tut, her şeyine yani biz veriyoruz. Daha sonrasında şey yapıyoruz. Adı neydi? Temizliğini vesairesini yapıyoruz. Bu da sabah, öğle, akşam şeklinde devam ediyordu yani. Ben üç kere gittim iş mangasına. Ee, güzel vakit geçirdik. Hatta dedik yani eğitim çok olduğu için ve sürekli aynı şeyleri tekrar ettiğimiz için ve havada soğuk olduğu için diyoruz ki sadece iş mangasına girelim, bize o bile yeter diyorduk yani. O bizim için mucizevi bir hediye gibiydi, düşün yani, öyle bir durumdu. Ama güzel geçiyordu yani. Onun dışında şarjım da bitiyor. yüzde beş kalmış. Bir bakayım. Evet, daha devam edebilirim bir süre daha. Ondan sonra keseceğim büyük ihtimalle. Onun dışında yine anlatmak istediğim çok şey var ama şuradaki birkaç tane anıdan en azından yanıma almış olduğum şeylerden bahsedeceğim. En önemlisi ben Rizeli oldum. E, Rizeliyim daha doğrusu. Rizeli olduğumdan dolayı şansa bala hiç e, bilerek girmediğim bir koğuşun elli üçüncü koğuş olduğunu öğrendim. elli üçüncü koğuş ve onuncu yatakta yattım ranzada, üst katında yattım. Bu da oradan almış olduğum büyük bir anı, normalde alınmaması gerekendi ama ben e, ayrılırken bunu yanımda götürmek istedim. Çünkü ben böyle anıları saklamayı çok seven bir insanım. Bu da şu küçük görmüş olduğunuz parçada kurma kolu, yani tüfeğimizin kurma kolu var mesela bizim ateşlemek için çekmiş olduğumuz. O kurma kolunu koparmıştım. Daha doğrusu korumasını koparmıştım. Yanlışlıkla yani çekerken kopmuştu. Bunu da o şekilde bir hatıra diye saklıyorum. Onun dışında denetim haftamız olduğu için bizlere ezberlememiz için bir kağıt vermişlerdi. Şöyle bir kağıt. Arkalı önlü. Bunları ezberlememiz gerekiyordu. Bunları ezberlemeyenler de oluyordu. Ama ben hepsini ezberlemiştim. Onun dışında şöyle bir kağıdımız var. Bu kağıdımızda benim Acemi Birliği'ndeki e, valizdeki şeyim, e, numaram C yirmi sekiz. Ondan sonra bunu saklayacağım. Daha sonrasında fotoğraf çekimi yaptık. Fotoğraflarımı belki gösteririm sizlere. E, fotoğraf çekiminden kalan bir e, şeyim var. Adı neydi? Kağıdım var. Fotoğraf çekildiğim için. Onun dışında Bayağı kötü hasta, hastalık olduğu için e, ve kuru öksürüğüm olduğu için asist ilacını içiyordum. Ondan sonra ve Acemi Birliği'nde çok hasta olduğumdan dolayı da en azından bunu da anı olarak saklamak anı olarak da en azından kalması için oradaki ilacı aldım. İlaç paketini aldım. Kullanmış oldum. Bunu da saklamayı düşünüyorum. Böyle şeyleri ben saklamayı çok seviyorum. Onun dışında şöyle küçük bir not aldığımız bir şey var. Şu şekilde. Bunu saklayacağım ömür boyu. Çünkü torunlarıma gösterebileceğim ya da ileride eşim olacak kişi veya arkadaş ortamında gösterebileceğim şeyler yazılı bunlarda. Onun dışında anı defteri aldım, asker defteri. Ona duygu düşüncelerimi yazıyorum. Arkadaşlarımın yazmış olduğu şeyler var. Onları yapıyorum. Hatta çantamı hazırladım. Çantamı eğer açabilirsem orada asker defterim var. Orada birkaç şeyi sizlerle de paylaşmak isterim. Onun dışında e, o kadar yani şu anki anılarım. Onun dışında şarjımı bir kontrol edeyim tekrardan. yüzde bir kalmış, hemen kapanacak. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. İnşallah tutturabilirim. Şöyle, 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 şöyle. İnşallah kapanmayacak. Şöyle alayım biraz ki en azından kalsın. Onun dışında fotoğraflarımı sizlere biraz göstereyim. Şimdi kes kırpmadan atacağım. Onun için direkt böyle paylaşıyorum. Şöyle bir fotoğrafımız var. Ben neredeyim? Ben kendimi bulamıyorum şu anda. Ha, ben buradayım şu anda. dokuz kişiydik. Bu e, Yusuf arkadaşımızdı. Şu arkadaşımız. Bu Yakup kardeşimdi. E, bu da Hacımızdı yani Hacı Temiz kardeşim. Bu Yakup'tu. Bu şu eski badim. otuz günlük badim. Bu da on günlük badimdi benim. Onun dışında Ankara bebeğimiz vardı. Tufan kardeşim. Daha sonrasında şu görmüş olduğunuz arkadaşımız Diyarbakırlı. Ee, adını unuttum. Unuttum. Vallahi unuttum. Aklıma gelmiyor şu anda çocuğun adı ya. Of. En sevdiğim kardeşimdi benim. Unuttum. Bu kardeşim de Ordulu. Canım kardeşim. Bu Bilal'imiz Denizlili. Öyle yani. Öyle diyebilirim. Anlatabilirim sizlere. Bunu şuraya koyuyorum. Her neyse. Daha sonrasında arkadaşlarımızla çekilmiş olduğumuz şöyle bir fotoğrafımız var. Ben neredeyim? Diğer herkesten farklı tutan bir benim var. Bir bendim zaten. Şuradayım hemen üstte. Orada görebilirsiniz, görebiliyorsanız eğer. Şöyle bir fotoğraf. Onun dışında Şöyle bir fotoğrafım var. Aynı pozların farklı arka fonları var. Şöyle. Çok fena çıkmışım yalnız. Bir tane de şu var. Bu şekilde. Onun dışında aklıma şu anda gelmiyor. Sizlere bu videoda paylaşmak istedim. Yani paylaşmak istediklerim aslında bu kadar değil. Daha çok şey paylaşmak istiyorum ama hız, zaman ayıramadım kendime. Normalde bu video bu şekilde olmayacaktı. Daha farklı bir şekilde düşünmüştüm, tasarlamıştım ama zaman kendime bu, bu kadar ayırabildim sadece. Şu anda video saat on iki geçiyor. Hatta şu an bakayım gece yarısı. Şu anda saatlerimiz on iki buçuk. Ama ben sizlere bu videoyu paylaşmak için e, bir şey anı kalsın diye paylaşmak istedim. Yani onun için söyle, onu öyle söyleyebilirim. Dilim dolandı, susadım hatta. Onun dışında askerlik çok bana göre bir yer değil ama vatani görevimiz, hepimizin yapması gereken bir görev. O yüzden hiç şey yapmıyorum. Ama sivil hayatımı aşırı derecede özledim. O neşe, şen şakrak hallerimi çok fena özledim. Acemi Birliği'nde hep hasta geçirdiğim için çok fazla bir ortam yaratamadım, eğlence ortamı kendi çapımda. Ama bu sefer gittiğimde inşallah Usta Birliği'nde çok güzel geçecek. Büyük ihtimalle dokuz Mayıs veya üç Mayıs'ta, eğer izin kullanmazsam üç Mayıs gibi İstanbul'a döneceğim. O zaman zaten bol bol görüşürüz. Hatta belki sizlerle daha kısa bir zaman diliminde de görüşebiliriz. Telefonumu eğer içeri sokma şansım olursa bir şekilde ilerleyen zamanlarda. O şekilde de yine sohbetlerimize devam ederiz askerde de, asker, askeriyenin içerisinde. Çok fazla bir şey paylaşamasam da ama güzel bir zaman geçireceğiz, emin olabilirsiniz. Eğer telefonu alabilirsem, içeri sokabilirsem. Onun dışında beni arayan, soran bütün arkadaşlarıma, tanımasam bile benim için güzel dileklerini ileten herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle. Sağ salim vatani görevimi yerine getirip yanınıza geleceğim yani sosyal medyada daha çok aktif olacağım ve gerçekten güzel enerjimizi herkese yansıtacağız. Sizler de yansıtıyorsunuz eminim, bana yansıtıyorsunuz. Ben de sizlere yansıtıyorum güzel enerjimi paylaşımlar yaparaktan. O şekilde. Onun dışında aklıma gelmiyor şu anda. Yarın gidiyorum zaten. Yarın değil, sabah gidiyorum işte. Saat yedi kırk beşte uçağım var. O kadar ya. Yani gerçekten çok şey paylaşmak istiyorum ama kafamın içinde her şey dönüp dolaşıyor. Şu anda aklıma da çok şey gelmiyor. Bu biraz e, spontane gelişen bir durum oldu. Çünkü o kadar kafam yorgun ki dört buçuk saatlik uykuyla duruyorum şu anda bugün itibariyle. Daha uyku uyumadım ve yorgunum ama paylaşmak istediğim için paylaşmak istedim sizlere. Sizlere önem verdiğim için, sizler de bana çok önem verdiğiniz için e, çok teşekkür ediyorum. Güzel mesajlarınızı, dileklerinizi bana ilettiğiniz için. Onun dışında Aklıma gelmiyor, <laughs> gelmiyor yani. Bir şeyler daha anlatasım var ama gelmiyor yani. Ama emin olun ilerleyen zamanlarda işte askerden döndükten sonra veya daha sonrasında belki eğer canlı yayın vesaire sosyal medya Instagram hesabımdan da açabilirim. O zaman dilimlerinde daha fazla, daha farklı şeylerde konuşabiliriz. Daha çok anı paylaşırım sizlerle. En azından daha net bir şekilde konuşmuş olurum. Bu biraz aceleye geldi. O şekilde tam ne anlatacağımın da kararını veremediğimden dolayı bu şekilde spontane gelişen bir şey. Ama hepinizi çok seviyorum. Güzel dilekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. En azından hiç tanımasam bile o güzel dilekli mesajlarınız beni gerçekten de çok mutlu ediyor. Dışarıda gerçek hayattaki arkadaşlarım olsun bana çok güzel destek oldular. Arayıp sordular. Sormayanlara da yapacak bir şey yok. Ben de genel olaraktan kendi kişisel hayatımda da arayan soran bir yapım yok genellikle. Ama yazana yazıyorum. Arayana çok güzel samimi bir şekilde konuşuyorum. Ama bendeki yapı da bu şekilde. Diğer insanlarda da farklı olduğundan dolayı çok fazla şey yapmıyorum. Ama arayanla, arayanlara aşırı derece çok, çok teşekkür ediyorum. Güzel sohbetler ediyoruz onlarla. Hepinizi öpüyorum. Kısa süre içerisinde görüşmek üzere. Çok dikkat edin kendinize. Vatan bana ve benim gibi asker olan bütün e, erlerimize, komutanlarımıza, askerlerimize selam söylüyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum ya da artık bu videoyu ne zaman izliyorsanız günaydın da diyorum yani. <laughs> Bilmiyorum. Kapatıyorum. Bay bay.